Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, Kanal İstanbul'un gerçekte yapılış amacını ilk kez benden duyacaksınız. Bu benim gördüğünüz gibi define çubuğunun yedi ve dokuz hareketi olduğunu bilip birleştiren kişiyim arkadaşlar. Define dergisine beni basmışlar arkadaşlar. Şimdi buradaki konumuz Kanal İstanbul asıl neden yapılıyor? Kanal İstanbul'un yapılışının en az on nedeni var. Bunlardan bir tanesi başta arkadaşlar defineler için gelir. Bakın bu Define dergisi aldım ve bu uydu görüntüsü, bu uydu görüntüsünden yola çıkarak bu uydu görüntüsünün şu dere kısmından, dereye benzeyen yer kısmından ve şuradaki beyaz noktadan buranın yan tarafta gördüğünüz gibi İstanbul Çatalca T R T verici istasyonunun arazisi olduğunu keşfettim. Bu da arkadaşlar yıldız şeklinde İtalya'daki Yahudi tapınağı. Yani T R T Çatalca verici istasyonunun tam şurası. Burası iki bin yıllık Yahudi tapınağı. Yani bunun gibi birçok tapınak ve yeraltı saraylarının olduğu bir güzergaha Kanal İstanbul yapamazsınız. Tarihi yok edemezsiniz. Burada Yahudilerin tapınağı var ve daha da ilginci Vatikan'ın Fransız donanmasının kayıtlarına göre on gemi Türkiye'ye, diğer on gemi ise İsviçre'ye gönderilmiştir. Bankacılık ve para bolluğu ile tanınan İsviçre, İkinci Dünya Savaşı dahil olmak üzere Ne, ne tesadüftür ki asla işgal edilmemiş yahut savaş görmemiştir. Gemiler Türkiye'ye gelerek Büyükçekmece Körfezi'ne demirledi. Toplam on gemilik büyük tapınakçı hazinesinden o günden sonra bir daha haber alınamadı. Kimilerinin hazinenin Türkiye'nin bazı alanlarına şifrelenmiş yerlerde saklandığını, hatta Kanal İstanbul'un gerçek yapılış nedeni bile bu olduğu iddia ediliyor ki Kanal İstanbul'un yapılış nedeni bu. Tapınak şövalyelerine getirilen arkadaşlar bin beş yüzlü yıllardaki on gemi dolusu altın. Tapınak buna benziyor arkadaşlar. Yani on gemi dolusu altın, her bir gemide en az otuz tonu geçkin altın, tarihi eser altınlar var. Ve işte bu T R T verici Çatal, Çatalca T R T verici istasyonunun olduğu yere getiriliyor. Buradan da Kanal İstanbul'un yapılacağı güzergaha bu on gemi altın dağıtılıyor arkadaşlar. Bu Kanal İstanbul'u yaptıkları zaman kazarken buradaki defineleri çıkartacaklar. Kenarındaki inşaatlar, gökdelenler yaparken temel kazma bahanesiyle kenarındaki defineleri çıkartacaklar. Ve emin olun bu defineleri Türk milleti olarak siz görmeyeceksiniz. Yabancılara gideceği garanti, çünkü şu anki iktidar Türkiye'deki antik kent ve müzeleri, Topkapı Müzesi de dahil, İsraillere kiraladı arkadaşlar. Tarihi eser müzenin kiralandığı dünya tarihinde bir ilk yaşıyoruz. Ben her zaman sorarım, müzenin bodrumundaki o tarihi eserler neredeler? Neden müzenin üst tarafına çıkmaz? Müze kiralanır mı arkadaşlar yabancılara? Sahtesiyle gerçeği değişen şu an milyonlarca müzelerimizde yağmalanan tarihi eserler var. Gerçek, gariban definecilere etmediği zulmü bırakmayan bu devlet kimlerin defineyi yürüttüğünü çok iyi biliyor. El ele vermişler, birileri Türkiye'yi sömürüyor, çıkan tarihi eserleri yabancılara peşkeş çekiyorlar. Barnabas İncil'i var arkadaşlar. Değeri bir milyar dolar ama ey Türk milleti, Barnabas İncil'i işte burada diyen bir tane siyasetçi yok. Evet arkadaşlar, tapınak şövalyelerinin on gemi dolusu altını arkadaşlar on gemi dolusu altını Çatalca T R T verici istasyonunun altındaki iki bin yıllık Yahudi tapınağına getirildi arkadaşlar. Bu dergiden yora, yola çıkarak arkadaşlar, bu dergiden yola çıkarak bunun gerçekten neresi olduğunu öğrendim. Bu da derginin sahibi olan arkadaşımız. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Dergisinde bana da yer verdiği için. Define dergisi her ay çıkıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani Kanal İstanbul bahane, Define şahane arkadaşlar. Kanal İstanbul yapılırsa Avrupa yakası bir adaya dönüşüp yabancılara peşkeş çekilecek. Oraya on milyon yabancı gelecek. Göller size, göller kuruyacak, su yetmeyecek, trafik kilitlenecek. İstanbul'un hakimiyeti Türklerden çıkartılacak arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Han'ın korktuğu başına gelecek. Evet. Bakın gördüğünüz gibi bu yazıları durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Durdurup okuyabilirsiniz. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Peki bugün sormak istiyorum. Siz de sorun. T R T Çatalca verici istasyonunun arazisi yıldız şeklindedir. Gökten bakabilirsiniz. Yıldızı hatta bozmaya kalkmışlar. Oradaki tapınak neden gün yüzüne çıkartılmıyor? Neden arkeologlar orayı çıkartmıyor? Neden bu milletten o tapınağı saklayacaklar ve üstüne dozerle o tapınağa geçip kanal yapacaklar? Uyan Türkiye, uyan. Başka hiçbir şey demiyorum. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Bana boşuna define kralı demezler. Allah'a emanet olun. Kanal İstanbul bahane, define, rant, para, yağma şahane.